Elimde gördüğünüz kulaklık modeli Anker çatısı altında yer alan Soundcore'un V20i adındaki modeli. Kulak içine giren herhangi bir burada parça yok. Kulağınızın üstüne konumlandırıyorsunuz. Hatta şöyle bir takayım. Şöyle sol tarafa göre şöyle koyayım. Bakın şu şekilde, yani oldukça kullanımı rahat, hafif, kulak içimi rahatsız etmeyen bir tasarıma sahip. Spor yapıyorsunuz veya yürüyüş yapıyorsunuz, koşu yapıyorsunuz. Dolayısıyla müzik dinleme ihtiyacı ortaya çıkıyor. Müzik dinlerken de normalde kulak içine takılan kulaklıklarda dışarı duymanız çok zor. Bu modellerde dışarıyı her zaman duyabiliyorsunuz. Yani bisiklet kullanıyorsanız eğer korna sesi varsa çok rahat duyabiliyorsunuz. Veya yürürken size birisi bir şey söylediği zaman yine sesini duyabiliyorsunuz. Burada 4 kademeli bir ayarlama mevcut. Her türlü kulak boyutuna çok kolay bir şekilde yerleşip ayarlanabiliyor. Mesela koşu yaptığınızı düşünün. Böyle sallayın mesela kafanızı, düşüyor gibi olmuyor. İyi ses duymak istersiniz. Yeni nesil teknolojiler sayesinde artık sürücüler, yani hoparlörler de gelişmeye başladı. Dolayısıyla bu modelde de 16 milimetrelik bir sürücü kullanılmış ve bu sürücü sayesinde aslında bas seslerinin özellikle derinliklerini ve zenginliklerini çok rahat bir şekilde duyabiliyorsunuz. Üzerinde 4 tane mikrofonu bulunuyor. Bu 4 mikrofon sayesinde siz özellikle telefonla konuşurken hem sizin bulunduğunuz ortamın gürültüsü hem de karşı tarafı duymanız için aktif olarak bu mikrofonlar kullanılıyor ve yapay zeka ile beraber bu gürültü neredeyse sıfıra indiriliyor. Yani görüşmelerinizi de çok iyi bir şekilde yapabiliyorsunuz. Kişiselleştirme özelliklerinden de bahsetmek istiyorum. Bakın mesela şurada bir ışık yanıp sönüyor. İşte bunların hepsini ayrı ayrı ayarlayabiliyorsunuz, kişiselleştirebiliyorsunuz. Pembe istiyorsanız pembe, mavi istiyorsanız mavi. Bu uygulamayı da size göstermek istiyorum. Hemen renkli ışıklar burada menüsü var. Hemen bunu aktif hale getirdik. İsterseniz rengini değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz bu ışığın yanıp sönmesinin şeklini veya tarzını değiştirebiliyorsunuz. Kontroller var yine. Burada dokunmatik özellikleri var. Yani üzerindeki dokunmatik panel sayesinde her şeyi buradan yine kontrol edebiliyorsunuz. İsterseniz tek dokunuş yapın, isterseniz çift dokunuş yapın. Üçlü dokunuş yapabiliyorsunuz. Dokun ve basılı tutun yine burada seçeneği mevcut. Buradan da istediğiniz gibi kişiselleştirme özelliklerini yapabiliyorsunuz. Yani şunu söylemek istiyorum, artık yeni nesil akıllı kulaklıklar bize farklı tasarımlar sunuyor. Yeni nesil teknolojik özellikler sunuyor.